Evet, toplama ve çıkarma işlemi problemleri. 4. sınıf. Birinci soru. Sınav olarak yaptık. Bakalım kaç kişi yüksek not alacak? Süt ürünleri fabrikasında dün 1850 kilogram, bugün ise dünden 794 kilogram daha az yağ üretilmiştir. İki günde toplam kaç kilogram yağ üretilmiştir? Dün 1850 kilogram üretilmiş. Bugün de dünden 794 az olduğuna göre iki günün toplamını soruyor. O zaman önce 1850'den 794'ü çıkartıyoruz. Bugünü buluyoruz. Bugün ne kadar yağ üretilmiş? Sıfırdan 4 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası 4'e düştü. Burası 10 oldu. 10'dan 4 çıktı. 6 kaldı. 4'ten 9 çıkmaz. Burayı 7 yaptık. Burayı 14. 14'ten 9 çıktı. 5. 7'den 7 çıktı. 0. Demek ki bugün de 1056 kilogram yağ üretilmiş. İki günün toplamını soruyor. 1850 ile 1056'yı topluyoruz çocuklar. O da 0,6 daha 6, 5 5 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1. 8 0 daha 8, bir de elde 9. 2906. Bulanlar parmak kaldırsın. İyi, güzel.